Bu yılki üniversite sınavının sonuçları bekleyen arkadaşlar hem heyecanlı hem de sıkıntılı bir süreç içerisinde olduğunu biliyorum. Bu süreçte de elimizden geldiğince tecrübelerimizle sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bugün yapmanız gereken, yani sınav sonuçları açıklanana kadar yapmanız gereken ve yapmamanız gereken bazı kritik noktalardan sizlere bahsetmek istiyorum. Konuya geçmeden önce iyi, öncelikle iyi bayramlar diliyorum. Hepinizin bayramı kutlu olsun, mübarek olsun. Bunun yanında e, bayram süreci içerisinde de sosyal medya üzerimizden birazdan açıklama kısmına da yazacağız zaten. Oradan bizlere ulaşabileceğinizi lütfen unutmayın. Özellikle Doğru Tercih kitabımızı Instagram üzerinden ayrıntılı olarak inceleyebilirsiniz. Gelelim konumuza. Süreç sıkıntılı bir süreç. Heyecanlı da bir süreç ama beklerken de yorulduğunuzu gerçekten biliyorum. Ben sizlere bugün yapmanız gerekenlerden başlayarak yapmamanız gerekenlere giderek güzel, faydalı bir video çekmek istedim bu süreçte. Şimdi yapmanız gereken altın kurallardan biri öncelikle moralinizi bozmamak. Moralinizi bozmaya çalışanlar olduğunu biliyorum. Moralinizi bozmazsanız süreci verimli ve sağlıklı yönetebilirsiniz. Nasıl T Y T sınavını verimli ve sağlıklı yönetirsen faydalı oluyordu? Aynı tercih döneminde bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar A planınızın hukuk fakültesi, özel eğitim öğretmenliği, tıp fakültesi olma ihtimalinin yüksek olduğunu biliyorum. Eğer ki A planına kendini yakın hissediyorsan, aldığın sıralama tahminleri bu yöndeyse, sen de hissiyat olarak kazanma şansım yüksek diyorsan A planının araştırmasını fazlasıyla yapman gerekiyor. Bölüm mü? Şehir mi? Hangi şehir bana uygun? E, bu şehirde okunur mu? Maddiyat yönünden nasıl? Ekonomik olarak zorlanır mıyım? Lütfen öncelikle bunların araştırmasını sonuçlar açıklanana kadar bir yap. Sebebi tercih dönemi heyecanlı bir dönemdir. Hata yapma riskiniz yukarıdadır. Aşağıya indirmek için her türlü e, imkanı ve önceliği sağlayarak o hatayı aşağı çekmemiz gerekiyor. Yani şehir, bölüm hepsinin araştırmasını yaparak cebinize koymanız gerekiyor. Geçtim ikiye. Nedir ki? B ve C planı. Eğer A planına kendini yakın hissetmiyorsan veya kritik bir eşikte olduğunu düşünüyorsan lütfen tercih dönemi gelmeden B ve C planlarını oluştur. Nedir hocam? Hukuk fakültesi istiyorsan ama kendini kritikte elli beş altmış altmış beş bandında görüyorsan lütfen sınıf öğretmenliği, psikoloji, P D R araştırmanı yap. Hangi üniversiteler bana uygundur? Ben yetmiş bininci olursam hangi P D R'yi, hangi psikolojiyi, hangi sınıf öğretmenliğini baş tercihlerimde kullanabilirim? Bunları yaparsan tercih döneminde büyük avantaj elde edersin. Bunun yanında C planı, yani üçüncü tercihim olacak mı? Sınıf öğretmenliğinin altına psikoloji yazar mıyım? Aynısı sayısal için. Tıp kazanamazsam, ucu ucuna kaçırırsam diş hekimliği, mühendislik bana uygun mu? Lütfen bunların araştırmasını mutlaka yapın. Geçiyorum üçe. Yapılması gerekenlerde doğru tercihin önemini şimdiden araştır. Nedir doğru tercihin önemi?
Hangi sıralamada olursan ol doğru tercih, yani sıralamana uygun tercih yaparsan kazanma şansını çok çok yukarılara çekersin. Yanlış tercihle açıkta kalan, şu anda beni dinleyen bile mezun arkadaşım olduğunu biliyorum. Bu yüzden doğru tercih çok ama çok önemlidir. Şimdiden araştırmasını yap. Biz bayramdan sonra çok ayrıntılı videolar çekeceğiz. Nasıl yapıldığına dair hepsini anlatacağım. En azından tercih dönemi geldiğinde hepsine hazırlıklı olacağız. Dördüncüsü, son kuralımız, moralinizi yüksek tutarak sevdiğiniz şeyleri yapmaya çalışın. Dizi izlemek, arkadaşlarınızla geçme, gezmek, bazı arkadaşlarınızın iş hayatında olduğunu biliyorum, ek işler yaptığını biliyorum. Lütfen kafanızı dağıtmaya çalışın ama dediğim gibi boş vakitlerinizde sıralama tahminlerini aldıktan sonra hiç önemli değil. Sıralama tahminleri sadece size yol göstermektir. Aldım bir yerlerden, güvendiğim bir yerden koy cebine ama araştırmanı yap. Hukuksa hukuk, sınıf öğretmenliği ise sınıf öğretmenliği, veterinerlikse veterinerlik. Bunları örnek vermek için söylüyorum. Lütfen bu kuralları uygula. Yapılmaması gerekenlerden en başta moralinizi bozmamak gerekiyor zaten. Moralinizi bozarsanız zaten bu süreci sağlıklı yönetemezsiniz. Verimli yönetemezsiniz. Lütfen moralinizi yüksek tutmaya çalışın. Yapılmaması gereken, yani moral düşüklüğü kesinlikle yok. Bunun yanında demin bahsettiğim gibi sadece sonuçları beklemeyin. Sonuçları beklerken sıkıntılı bir süreç geçireceğinize lütfen sonuçları beklerken sağlıklı bir süreç geçirin. Demin anlattığım gibi araştırmalarınızı en üst noktaya taşıyın. Tamam, sıralama tahminleriniz tabii ki de önemli. Sıralamalarınız beklemeniz, tahmin etmeniz tabii ki de önemlidir. Ama sen B planlarını, C planlarını lütfen yap. Cebinde hazır bulundur. Sonuçları açıkladıktan sonra Ö S Y M bir saatlik heyecanın geçtikten sonra hemen tercih dönemi heyecanına geçeceksin. Yani yapılmaması gerekenlerden altın kural bana göre moral bozmamak, bunun yanında da sadece sınav sonuçlarını beklemeye odaklanmamak. Eğer buna sadece odaklanırsan tercih dönemini verimli geçiremezsin, sağlıklı geçiremezsin. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Bayram sürecince tekrardan hepinizin bayramı mübarek olsun. Bayram süresince sosyal medya üzerinden bizlere ulaşabileceğinizi lütfen unutmayın. Doğru Tercih kitabımızda Instagram üzerinden ayrıntılı inceleyebilirsiniz. Moralinizi yüksek tutun. İyi tercih dönemi geçirmeniz dileğiyle sizleri seviyorum.